Bugünkü videomuzda hacamat malzemeleri neler olmalıdır? Bu konuyu işleyeceğiz. Hemen hızlıca gerekli olan malzemeleri sayalım. Pamuk, boyun bandı, kupalarımız, steril eldiven, flaster, tırnak makası veya pens de olabilir, çakmak, makas, tıraş bıçağı, jilet, temizleme pedi, kantaron, sarı kantaron olmalı, peçetelerimiz ve tıraş makinamız. Bunlar bir hacamat yapabilmek için gerekli ve yeterli doğru malzemeler. Bunun dışında işte alkol spreyi, işte vakumlu kupalar vesaire veya neşterler, bistürüler, bunlara gerek yok arkadaşlar. Bunlar en doğru malzemeler. Bunun dışında başka malzemelere de tevessül etmenizi önermiyorum. Pamuğun zaten sahtesi üretilmedi bildiğim kadarıyla. Eldivenlerimiz steril olmalı ve kaliteli eldivenler olmalı. O pudralılardan kullanmamaya gayret edin. Hatta mümkünse hiç kullanmayın onları. Boyun bandımız özellikle kafa hacamatlarında önlük taktığımızda ya da bu şekilde bir sıvı geçirmez önlük kullanmadan önce boyun bölgesine yapıştırabileceğimiz bir banttır. Bunu mutlaka yanınızda bulundurun. Şu mavi noktalardan da birbirine yapışabilen bir özelliğe sahiptir. Kupalarımız yine iki boy olmalı. Gördüğünüz gibi çaplarını birisi küçük, birisi daha geniş bir çapa sahip. Bu genel hacamatlarda size yeterli kupalar. Yine jilet. Neden jilet? Neden bistürü veya neşter değil de jilet? Jilette daha iyi ayarlayabileceğinizi ben düşünüyorum. Yıllardır bu şekilde kullanıyorum. Bistürü de kullandım, neşter de kullandım ama en ideal kesileri sağlayan bence alet jilet. Bunda da iddialıyım, ısrarcıyım. Bistürü ve neşterler biraz daha milimetrik olarak genişler. Biraz daha fazla yara, kesi oluşturabiliyor. Jilette bu ihtimali ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Bunu kullanırken de mutlaka ortadan ikiye kırın. Kırdıktan sonra yine bir kez daha tamamen ortadan ikiye kırıyorsunuz ve bu kırdığınız, elde ettiğiniz çeyrek jilet parçasıyla bir hastaya tek kullanımlık olarak yapabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Bunun gördüğünüz gibi şu noktasında bir çıkıntı var. Jiletin çıkıntısı. Bu çıkıntıyı kendinize doğru ya da dışa doğru eğerek kendinizi yaralamamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Dışa doğru veya içe doğru eğerek kırabilirsiniz. Kırdıktan sonra bu jilet bu şekilde kullanıma hazırdır. Kullanacağınız bu jilette hani dedim ya daha ayarlıdır, daha hassastır. Şu parmağınızla kesi baskısını, kesi hızını ayarlayabilirsiniz. Yani daha derin bir kesi yapacaksanız, bazı insanların derileri kalındır veya kafatası bölgesine yapacağınız o bölgedeki derinin sertliği ve saç kökü yoğunluğundan dolayı biraz baskı yapmanız gerekecektir. Bu parmağınızla şu sivri noktasına baskı yapabilirsiniz. Ve yine neden jilet dendiğinde bir küçük detay daha paylaşayım. Burada çok aşırı bir baskı yapma şansınız olmuyor. Neden? Çünkü zaten fazla baskı yapmanıza gerek yok. Kesiler yani yarık, yarılma, yaralama biçiminde olmayacak. Kesi noktasını geçmeyecek.
Dolayısıyla burada baskı yaptığınızda, çok baskı yaparsanız zaten şu sivri taraf elinizi kesip yaralamıyor ama fazla baskı yaparsanız canınızı yakıyor. Dolayısıyla hastaya fazla baskı yapma şansınız zaten ortadan kalkmış oluyor. Bunun gibi çeşitli sebeplerden dolayı jileti tavsiye ediyorum. Burada temizleme petlerimiz var. İsmi temizleme pedi ama biz bunları hacamatta yara kapatma pedi olarak kullanıyoruz. Bilginiz olsun. Bunlarla temizlik yapmanıza gerek yok. Temizlik işlevlerinizi peçete yardımıyla görebilirsiniz. Yine burada sarı kantaronumuz var. Gördüğünüz gibi bu sarı kantaron özellikle antiseptik özelliğe sahip, yaraları daha çabuk iyileştirme özelliğine sahip güzel bir bitkiyle yapılan, kantaron bitkisiyle, sarı kantaron bitkisiyle yapılan, zeytinyağıyla zenginleştirilen tamamen organik iyileştirici sıvı diyebiliriz. İlaç da diyebiliriz. İçilebiliyor da, bilginiz olsun. Çeşitli hastalıklara da iyi geliyor. Bunu nerede kullanıyoruz? Hacamatımız bittikten sonra o bölgeye bunu sürme sakın yapmayın. Zeytinyağı hacamat bölgesi yaralarını iyileştirmesini engeller. Nemli tutar sürekli. Nemli duran yara da iyileşmesi gecikir, bilginiz olsun. Bunu ne zaman kullanıyoruz? Hasta önümüzde, hastanın diyelim ki sırt bölgesi, omuz bölgesi ya da kafa bölgesi, sıkıyorsunuz o bölgeye ve peçeteyle o bölgeyi temizliyorsunuz. Antiseptik özelliği olduğu için hem mikrop kırma özelliği var hem de o bölgenin tamamen temizlenmesini sağlıyormuş oluyorsunuz. Başka nedir? Neyimiz var? Tıraş makinemiz var. Tıraş makinemizi hacamat yapacağımız bölgedeki fazla kıllardan arındırma işlemi için kullanacağız. Yine tıraş bıçağımız var. Bu tıraş bıçağımız özellikle korumalı olanlardan alın ya da üzeri kağıt kaplılardan alın. Çünkü bazı hastalar çok pimpiriklidir, çok hassastır bu konuda. Çok steril görmek isterler. Sizi yaptığınız uygulamayı, malzemelerinizi kontrol ettiklerinde sizi tamamen mikroptan arındırılmış, tertemiz, steril görmek isterler. Dolayısıyla bu tür şeylerde sadece hastalar bizi görsün diye yapacağımız şeyler değil. Hem kendi sağlığımız hem onların sağlığı. Öncelikle kendi sağlığımız. Kendi sağlığımızı bozarsak diğerlerine de faydadan çok zarar vermiş oluruz. Onun için öncelikle kendi önlemlerimizi alıyoruz. Daha sonra da hastanın sağlığı için gerekli önlemler alıyoruz. Bunun ucunda koruma bariyeri var. Görüyorsunuz. Bu koruma bariyerini isterseniz tırnak makasıyla ya da bir pens yardımıyla, isterseniz benim gibi iki baş parmağınızın tırnaklarını şu şekilde tutarak kırabilir. Daha sonrasında ise kenarında kalan çıkıntıları da tırnak makasıyla alabilirsiniz. Bu çıkıntıları mutlaka alın çünkü bu şekildeyken kullanamazsınız. Hatta hastayı yaralar. Onun için şuradaki çıkıntıları bir tırnak makası ya da pens yardımıyla kenarlarından alın ki tamamen düz bir zemin oluşsun ve hastayı rahatlıkla tıraş edebilirsiniz. Tıraş makinesiyle ve tıraşla ilgili bölüm başa alacak olursak, tıraş makinesiyle aldığımız, arındırdığımız kıllı olan bölgeyi bir de tıraş bıçağı yardımıyla o bölgeyi temizliyoruz. Temizlerken de kuru olmamalı. Nasıl kuru olmamalı? Şu şekilde bir yöntem kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sarı kantaron var burada. Buna sıkarsınız.
Hastanın tıraş edeceğiniz bölgesine makinayla aldıktan sonra biraz bol yapın tabii, ben şimdi göstermek için bu kadar az sıktım. Hastanın tıraş edeceğiniz bölgeye bunu sürersiniz. Tamam mı? Tıraş köpüğü görevi görür. Hem de daha doğal. Bununla da o kayganlaştırılmış bölgeyi hastanın canını yakmadan rahatlıkla tıraşlayabilirsiniz. Bölge yalnız biraz geniş olsun. Özellikle kafa bölgesine hacamat yapıyorsanız, yani şu kupayı kapatacaksanız bu kupa çapında bir bölge açın. Bu kupayı kapatacaksanız daha geniş bir çapta bölge tıraşlanmalı. Çünkü vakum yaptığında deri kavanozun içine, kupanın içine girdiğinde etrafında kıl varsa hava alır. Hava alırsa da kupanız düşer. Özellikle kan çekimi esnasında düşerse hem steril ortamı bozmuş olursunuz hem de istenmeyen bir görüntü çıkarmış olursunuz ortaya. Aynı zamanda düşen kupadaki kan etrafı pisletmesi, kirletmesi bir yana hasta o kanı gördüğünde bayılma riski çok yüksek olacak ve zaten hiçbir ağırlığınız, imajınız kalmamış olacak. Buna çok dikkat edin. Yani her şey birbirinin ardına doğru yapılması lazım. Bir yerde yanlış yaparsanız bütün hacamat seansınızın kötü gitmesine neden olabilir. Daha detaylı bilgileri sonraki videolarımızda vereceğiz. Fakat şunu belirtmek istiyorum. Hacamat yapacağınız kişiyi sağlık konusunda önce kontrol edin. Yani öyle her önünüze geleni alın, ben herkese ben işte yapıyorum, hacamat yapayım diye herkese hacamat yapmayın. Bunu özellikle söylemiş olayım. Makas kullanımı yine yine makas demiştik malzemeler arasında. Birisinin saçı çoksa önce makasla keselim o bölgeyi, alalım. Yani kabasını diyelim. Daha sonrasında tıraş makinesi, daha sonrasında perma. Temizledikten sonra tekrar peçeteyle siliyoruz, temizliyoruz o bölgeyi. Daha sonrasında da ne yapıyoruz? Kupayla devam ediyoruz. Dediğim gibi sonraki videolarda bunları göstereceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Hacamat nasıl yapılır, nasıl yapılması gerekir bunları tek tek işleyeceğiz. Örneklerle göstereceğiz. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Vakumlu kupa kullanan arkadaşlar var. Kullanmak isteyenler var ve kendisine vakumlu kupayla hacamat yaptıranlar var. Vakumlu kupayla hacamat yaptırdıysanız o hacamat bilin ki yüzde doksan dokuz oranında çöpe gitti. Hiçbir fayda görmediniz demektir. Sebebini söyleyeceğim. Vakumlu kupayla hacamat yapanlara da şunu söylüyorum. Arkadaşlar, yapmayın. Yani zorlama vakumla yaptığınız kesilerden gelen kan kişinin hacamat kanı, yani pis kanı değil, yarayan kanını alıyorsunuz. İşe yarayan kanı almak hacamat değildir. Hükümden düşürür bunu. Hacamat yapmak insanı kesip doğramak, geniş yaralar açıp kan çıkmasını sağlamak değil. Hacamat yapmak insandaki pis kanı yavaş yavaş Dirhem dirhem, aheste aheste çıkmasını sağlamak. Bir hastadan bir damla çıkar, bir hastadan bir kavanoz dolusu çıkar. Bu sizinle ilgili bir durum değil. Ben buna çok kesi atayım da kanasın, kavanozda olsun, o da hacamat olduğunu hisset. Böyle bir şey yok. Ya da hasta diyor mesela. İşte ya hocam iki damla geldi. Bu ne ya? Ben işte görüyorum bir sürü kan geliyor. Çok kan geliyordu. Sizde neden böyle oldu? Demek ki bilmiyorsunuz da hatta getirenler var. Hayır arkadaşlar. Hastanın dediğine kulak asmayın. Tabii onu mutmain edecek, tatmin edecek de açıklamayı mutlaka yapmak zorundasınız. Ama hasta diyor diye onu böyle doğramanıza gerek yok. Hastanın deri kalınlığına göre, ten rengine göre, ten hassasiyetine göre hacamat kesileriniz, jilet kesileriniz ona göre baskısı ayarlanmalı. Buna dikkat etmeye çalışın. Vakumlu kupadan mutlaka uzak durun. Uygulayan varsa da yapmasın arkadaşlar. Rica ediyorum yapmayın. Fayda vermemiş oluyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Hacamat malzemelerimiz genel olarak bunlardır. Bunun ötesinde bir hacamat malzemesini tedarik etmeye çalışmayın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bugünlük videomuz bu kadar. Takipte kalın. Abone değilseniz abone olmaya çalışın. Çünkü yararlı videolar yayınlıyoruz, yayınlamaya çalışıyoruz. Buna gayret ediyoruz. Hatalarımız varsa mutlaka uyarın. Her şekilde yorum yazabilirsiniz. Instagram adresimiz de yine Nehri Şifa olarak aynı. Online ulaşmak isterseniz de açıklama bölümünde telefon numaramız yazılı. WhatsApp hattından direkt ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun ve unutmayın ki şifa Allah'tandır. Bize düşen duayı icrada aramaktır.